Beşiktaş'ta sezon öncesinde bugün olduğu gibi Mert Günok'un formsuzluğu korku salıyordu. Kalesinin kapatamaması Solskjaer'i harekete geçirdi. Başkan Serdal Adalı onay verdi. Siyah beyazlıların aklında yer edinen ilk isim, Manchester United'dan Altay Bayındır oldu. Norveçli teknik adam eski takımının yöneticilerinden Altay için söz aldı. Ancak kendisi gidince transfer bozuldu. Kaleci transferi gündemde değil. Fotospor on Ekim'de ise Beşiktaş taraftarı için kötü denebilecek haberi, Beşiktaş'ta Mert Günok sürprizi. Sergen Yalçın'ın son kararı başlığı ile verdi. Haberin spotu ise şu şekildeydi: Beşiktaş taraftarı sezon başından beri yediği hatalı goller yüzünden Mert Günok'a tepkili. Ocak ayında yeni bir kalecinin transfer edilmesini istiyor. Sergen Yalçın ise kendisinin transfer ettiği milli kaleciden memnun. Kaptanlığı bile kaptırdı Ocak ayında, en azından şimdilik kaleci transferi konusunda bir çalışması yok. Ancak hafta içinde kaptanlığın kendisinden alınıp Orkun Kökçü'ye verilmesi de bir işaret olabilir. Maç başına bir nokta dört gol yeme bu sezon Beşiktaş kalesine Süper Lig'de yirmi bir isabetli şut geldi. Bunların on biri gol oldu. Gençler Birliği maçında da kaleye sadece iki isabetli şut geldi. İkisi de gol oldu. İlk on bir başlama sekiz toplam oynanan dakika yedi yüz yirmi maç başına yenilen gol bir. dört kurtarış on üç engellenen gol eksi üç nokta üç altı kurtarış, ceza sahası içinden atılan şut, beş kurtarış, ceza sahası dışından atılan şut.